Kalp ve damar hastalıkları günümüzde halen en önemli ölüm sebebidir. Bu yüzden kalp ve damar sağlığımızı korumak ve kalp ve damar hastalıklarından kaçınmak için bilinçlenmek çok önemlidir. Bunda da en önemli faktör sigara. Bunun dışında düzenli egzersiz, haftada beş gün yarım saatlik yürüyüş veya haftada üç gün toplamda yetmiş beş dakikalık aerobik egzersiz mutlaka sağlıklı bir yaşam için yaşam tarzımızın bir parçası olmalı. Düzenli uyku kalp sağlığınız için çok önemli. Kalp sağlığını korumak için diyetin de özel bir yeri var. Kılavuzların önerdiği Akdeniz tarzı bir diyet. Ne yememiz gerekiyor? Taze sebze ve meyveden zengin, yüksek lif içerikli, haftada iki kez balığın olduğu, doymuş yağların, işlenmiş gıdaların ve hazır ürünlerin olmadığı bir diyetten bahsediyoruz. Toplum olarak yavaşça yaşlanan bir toplumuz. Bu yüzden kardiyovasküler hastalıklar için risk belirlenmesinde tarama protokollerinin de önemli bir yeri var. Tarama protokolü derken mutlaka tansiyonun ölçülmesi ve yıllık kolesterol ve şeker düzeylerinin bakılması gerekiyor. Bütün bu koruyucu önlemleri aldıktan sonra yine bazı özel durumlarda kardiyoloğa başvurmanız gerekiyor. Bunlar ne? Öncelikle eskiden olmayan yeni bir göğüs ağrısı veya eskiden olmayan yeni ortaya çıkan egzersizle ilişki nefes darlığı veya çarpıntılar. Bunlar olduğunda da doktorunuza başvurmanız gerekli. Unutmayalım, sağlıklı kalpler, mutlu yaşamlar.